Yüzü çekeceğim şimdi. Oynadım bayağı bir. Şu anda herhalde ikinci karakterimi 500 yapacağım. Shelly'yi 500 yaptım. Video çektim ama kayıtta değildi. Sonra 3 kupamız kaldı 500'e. Sonra da güç puanı hepsini Edgar'a vereceğim. Şimdi Nita ile oynayacağım. Kaç veriyordu güç puanı? 200. İyi. Çok iyi değil ama iyi. Bu çok iyi geldi. Düşük kupa alırsak bu da 20 oluyor. Rockabilly Mortis gelmiş karşıma. Oha, oyunu oynayabiliyorum. Şöyle bir şey yapalım. Ayımla iyi işler çıkarıyorum burada. Oğlum, madem duvara vuracaksın. Çok iyi. Ayı da burada çok iyi. Güzel. Orada ayıyı atıp donduracaktım hepsini, sonra rahat bir şekilde atacaktım. Çok kötü. Çok kötü. Tuttum. Ya aç be şu kapıyı. Ya şu iki sektirme geldikten beri Darryl çok güçlü oluyor ya. Hani bir de kalkan falan geliyor ya. Yes, ilk golümüzü attık. Attı be. Bu ultisiyle çıkacak kendini.
Attı be. Yes. Bu karakterimize 20 rütbe yaptık. Alıyoruz. Şunu şöyle yere koyalım. Arkadaşlar yükseltmeyeceğim. Çünkü yarın ve öbür günün kutularını da istiyorum. O yüzden yükseltmeyeceğim şu anlık. Yani şöyle şuradan göstereyim. Şu ikisini de aldıktan sonra açacağım. Yani 2 gün sonra 7 seviye yapacağım. Bunun videosu gelmez de. Bir Edgar gameplay gelebilir. 11.500 çok iyi bence. Çok iyi bir hesap olmaya başlıyor yani. Morty zaten söyleyeyim aslında. Bu videoyu böyle <clears throat> bu video değil de eğer böyle güzel izlenme olursa 15 izlenme falan. Serseri Mortis'i alacağım. Gerçekten. 150 taşlık. 150 taş. Az değil. Ama yine de alacağım. Neyse dükkana bir kere bakalım. Neyse ben artık bir tane içerik üreticisi olarak Joker artık böyle değil de şeyi destekleyeceğim. Değiştir. Gelse yazarım. Ne sıkıntıdır ya. Yazamıyoruz ki. Şöyle. Onur'u destekleyeceğim. Onur Bilge yani. Arkadaşlar bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Arkadaşlar kulübümüze gelirseniz çok iyi olur. Çok, çok iyiler var. Çok iyiler var kulübümüzde.
Şöyle bunları göstereyim. Hep kulüpte birinciyim. Başka kimse oynamıyor doğru düzgün. Hep ben birinciyim yani. Gelirseniz birinci olursanız çok seviniriz. Şöyle şuradan da gösterelim. Kulübümüz nasıl bir kulübümüz var diye. Arkadaşlar bakın. Zaten 4 tane tam kadro olarak Dogeman yüzünü yaptı. Zekalı kız. Yüzünü yaptı. 100 aldı. Ben de 3 görev yaptım. Çılgın da 3 görev yaptı. Eboş'un sadece o savaş kazan görevi kalmış. Diğerleri zaten yok. Ki bunu alacağız şu anda. Bu sezon sonu ödülümüz bu. Biriktirip buradan da Kültür Mike alacağız ve yine kostüm videosu olarak gelecek o da. Bu videoda bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Dinlemediniz de. Tamam. İzlemiyorlar ki. Yine de. Belki başka bir gün bir tane daha video atarım. DJ. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Frank'e yeni kostüm gelecek kesin bir sonraki sezonda. Görüşürüz. Kapatamadım. Kapatamıyorum ya.